Hocam merhabalar, ben Talha Eroğlu. Ee, iki yüz on iki sekiz yüz üç sıfır yirmi üç numaralı e, Hasan Ferdi Turgut Teknoloji Fakültesi Yazılım Sınıfı dördüncü sınıf öğrencisiyim. E, Bugün burada e, test konumu tanıtacağım sizlere. Yani uygulamamız zaten temel olarak kameradan alınan denklemi çözme üzerine geliştirilen bir uygulama. Kodlarından üzerinde de inceleme yaparsak özellikle öncelikle böyle bir ekran bizi karşılıyor. Buradan sonrasında da bir bekleme ekranımız var. İlk e, uygulamayı ilk açtığımızda bir karşılayan ekran. Böyle küçük böyle bir tasarımsal iyileştirmeler yapmaya çalıştık burada. İşte e, gördüğünüz gibi logoyu koyduk, başlıklar vesaire. E, Tasarım kodları yine aynı şekilde burada. Bir adet de yükleniyor yazımız var burada. Onların dışında da böyle tatlı da bir tane animasyon eklemeye çalıştık. E, zaten sağ tarafta da koyabilirsem ön izlemesini orada göreceksiniz. Ee, ön bekleme ekranımız zaten gördüğünüz gibi bu şekilde. Buradan sonrasında da bizi otomatik olarak homepage'e aktarıyor uygulamamız. Homepage'e geldiğimizde homepage ekranımızda zaten e, gördüğünüz gibi e, ilgili kodları da burada gördüğünüz gibi zaten genel olarak e, SwiftUI kodları. E, devam ettiğimizde de zaten burada bir e, logomuz için e, tasarım konusunda, logonun daha güzel gözükmesi konusunda birkaç çaba vardı. E, logonun e, etrafına bir çerçeve eklemek istedik. Çerçevenin de böyle e, dönecek şekilde bir animasyon eklemek istedik. Yani bu şekilde onunla ilgili kodları burada gördüğünüz gibi. E, tekrar geriye dönersek buradan e, tekrar homepage ekranımızda burada butona bastığımızda e, kamera ekranına gidiyoruz. Bu da zaten ilgili e, yorum satırlarında chat sağ olsun yazdırmıştım oradan. E, buradan da biraz daha aşağı indiğimizde burada da e, o text satırı için gerekli kodlarımız, o konu o taraftaki o tarafla ilgili kodlarımız var. E, burada kamera butonuna bastığımızda kamera view ekranımız geliyor. Buradaki kamera ekranımızda zaten burada görüldüğü gibi burada bir O C R servis e, kısmımız var. Bir de çözüm için kullandığımız mat servis kısmı var. Bu da içerisinde zaten kendi yapmış olduğumuz e, A P I'yi kullanarak mat servis, e, Custom Math Solver Service, bunu kullanarak işlemlerin çözülmesini, denklemlerin çözülmesini sağlıyor. E, burası zaten body kısmı, ilgili e, tasarım kısımları burada işte e, ortadaki alan dışındaki alanı buğulu yapabilmek için uğraşılmış. E, çerçevelerimiz zaten e, gerekli yorum satırları da eklendi. E, metinler. Burada da fotoğraf çek butonumuz var. Fotoğraf çek butonumuza bastığımızda bizi e, en başta Loading View adındaki bir bekleme ekranımız var. Burada da gördüğünüz gibi orada yani e, ekranın ortasında bir yuvarlak dönüyor. İşlemin devam ettiğine dair kullanıcıya bilgi verebilmek için, yani donmadığını anlatabilmek için. E, ondan sonrasında da zaten e, result view'imiz, hem sonuçları gösterdiğimiz ekran, ama onun da öncesinde e, kullanıcı denklemde belki O C R'da sıkıntı olup olmaması durumunda, yani belki denklem yanlış anlaşılmıştır, yanlış algılanmıştır. Onun e, onunla ilgili değişiklikler yapmak için bir burada denklemimizi kontrol sınıfımız vardı. Burada da gördüğünüz gibi. E, burada zaten gördüğünüz gibi burada da e, kullanıcının denklemini düzenlemesine olanak sunuyoruz. E, burada da görüldüğü gibi denklemin parçalarını gösterdiğimiz kısımlar. E, sonrasında da uygulama içerisinde ekstradan e, telefonun iOS'un kendi klavyesini kullanmaktansa kendimiz bir klavye geliştirdik daha efektif olması açısından. E, Burada da gördüğünüz gibi Math Keyboard e, View adında. E, klavyemizin de kodları bu şekilde. Yani aynen bu şekilde e, hem e, üssü ifadeleri böyle daha kolay erişebilmek için hem de ilgili diğer e, matematiksel ifadeleri kullanabilmek için denklemimizde. Yani bunun kolaylık sunması açısından böyle bir e, kendimiz klavye ekledik. Burada da kodun devamı zaten bu şekilde gördüğünüz gibi. E, sonrasında tekrar geri dönersek zaten e, devam ettiğimizde işlemlerin butonlarımız vesaire var. İşlemlerimiz burada devam ediyor. Onayla, denklem onayı. E, aşağıya zaten geldiğimizde e, buradaki kısımda da e, e, denklem parçalanıyor. E, seçilen kısımlar e, düzenleniyor ve güncellemeler e, yönetiliyor diyeyim. Ondan sonrasında da tekrardan zaten e, buradan geri form, e, dismiss'le geriye gittiğimizde, ki burada da zaten görüldüğü gibi Math Formatter kullandık. Math Formatter'da e, burada ilgili denklemleri vesaire matematiksel formatta göstermesini de sağlıyor. Ekstradan diğer işleri de var zaten. E, videonun ilerleyen dakikalarında da kullana kullana göz, göstereceğiz. E, görüldüğü gibi matematiksel ilgili semboller vesaire burada dönüşümü vesaire yapılıyor. Şöyle yukarıdan tam gösterirsem. E, aşağıda devam iner inersek e, burada zaten denklemin çözüm aşamasında delta kullanıldığı için delta, delta'nın bulunması, diskriminantın bulunması, e, formülü, e, delta'nın diskriminantın e, sonucuna göre bir yorum yapılması kökleriyle ilgili. E, sonrasında da burada da e, ilgili format değişiklikleri yapılıyor. E, X bir, X iki değerleri bulunuyor. Burada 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 e, zaten bulunmasında da bizim e, kendi yaptığımız A P I, e, Math Service, e, Custom Math Service, onlar kullanılıyor zaten. E, on- onların da içeriğini az sonra göstereceğim. Burada da gördüğünüz gibi kodlar aynı şekilde devam ediyor.
A P I formatına dönüştürülüyor. E, boşluklar vesaire temizleniyor. E, tekrar aşağıda devam edersem gördüğünüz gibi çözüm adımları e, kategorize ediliyor. İşte delta'nın zaten hesaplanması için katsayılar vesaire gerekiyor. Ondan da sonra da kökü bulunduğu için burası da bu şekilde oluyor. E, sonrasında devam edersek görüldüğü gibi bu şekilde de buradaki e, Math Formatter genel olarak genel hatlarıyla bu şekilde. Geri tekrar e, Equation Confirmation View'a gidersek burada da gördüğünüz gibi e, burada denklemle ilgili geri kalan kısımlar zaten oluyor. E, parçalanıyor, düzenleniyor. E, e, gerekli güncellemeler vesaire yapılıyor. E, burayı da hallettikten sonrasında zaten tekrar geri kamera view ekranına dönüyoruz. Kamera view ekranına döndüğümüzde buradan aşağı doğru da devam edersek zaten e, buradan kameradan alınan görüntünün e, işlenmesiyle ilgili gerekli kodlarımız var. Zaten fazla fazla da yorum satırı konuldu. Daha anlayıcı, açıklayıcı olması bakımından, anlaşılır olması bakımından gördüğünüz gibi e, kodlarımız bu şekilde zaten diyor için. E, burasında da O C R ile ilgili gerekli kodlarımız var. E, çözüm zaten burada yapılıyor. Burada e, Math Service kullanılıyor. Math Service konusunda da şöyle içeriğine de gidersek e, bu şekilde de buradan kendi yaptığımız custom Math Solver servise ulaşıyoruz. Yani bunda bağımlılığı önlemek babında bu şekilde bir mimari kullandık. İçerisine de gittiğimizde zaten burada e, kendi yapmış olduğumuz A P I'yi bağladık. Daha doğrusu şöyle, e, bunun için en başında hocam şurada bir e, Wolfram Alpha adındaki çok da işimizi çok güzel gören bir A P I vardı ama e, bazı sıkıntılar çıkarttı. Bunların çözümüne vesaire baktığımda da genel olarak e, çözülmüyordu yani. Yoksa çok gayet güzel bir A P I'ydi. Artı işleminde özellikle çok sıkıntı çıkarttı. İşte onu görmemeye vesaire başladı. Onu da çözemedik, ne yalan söyleyeyim. E, Çözemediğim için de bu, bu sefer alternatiflere yönelmeye çalıştık. Bu da Newton Math Service. Burada da gördüğünüz gibi kodları da zaten burada. Bunda da denem, denemeye çalıştık, denedik, denedim. Yani sonrasında ama bunda da e, gerekli başarı olamayınca dediğim gibi burada kendim bir tane e, A P I geliştirdim. Onda da zaten, çok pardon, birazcık hatlar karıştı. Evet. Buradan da kendi e, servisimize gittiğimizde gördüğünüz gibi burada da zaten ilgili gerekli kodlar da bu şekilde e, e, gerekli işlemler vesaire yapılıyor. Gördüğünüz gibi işte Fazla fazla bol bol print hocam koyduk ki çok fazla hata vesaire alıyorduk. Onu artık terminalden kontrol ede ede bu şekilde doğru şekilde çalışmasını sağlamaya çalıştım. Ee, Burada da gördüğünüz gibi A P I isteği ile ilgili, ondan sonra parsing kısımları vesaire. Burada gördüğünüz gibi. Bunun sonrasında da devam edersek zaten ee, tekrar Camera View'a gidersek e, burası burasında da zaten e, tekrar e, burada da zaten hocam görüntüyle ilgili gerekli kodlarımız var. Görüldüğü gibi bu şekilde işte görüntünün doğru yönlendirilmesi sağlanıyor. E, çerçeveye göre kırpmalar vesaire yukarıda da zaten gördüğünüz gibi. E, bunun da en yukarıya zaten tekrardan çıkarsak e, O C R için kullandığımız kodlar da aynı şekilde burada. Görüldüğü üzere. Onun da sonrasında burada O C R'ı zaten az önce gösterdik. Math Service, Math Service içerisinde Custom Math Solver Service'imizi kullandık. E, kameramız için zaten e, kamera görüntüsünün gelmesi için Camera Capture View, A V Foundation kullanarak zaten yapıldı bunlar. E, bunlar kullanıldı. Burada görüldüğü gibi. Buradan da ayrıyetten burada da gereklilikler gördüğünüz üzere Kamera View Control'da gidiyoruz buradan. Burada yine gördüğünüz gibi burası, burası da bu şekilde. Kamera kullanımı, işte ön izlemenin vesaire görüp gözükmesi, fotoğrafın çekilmesi, alınması vesaire. Yani kamera işlemleri temel manada. Tekrar geri gidersek, e, burada da tekrar bir tur daha geri gidelim. Evet, kamera view ekran, e, ekranına tekrar geldiğimizde dediğimiz gibi zaten burada O C R servisimiz, matematik servisimizle de çözüm yapılıyor. E, devam edersek e, loading view'imiz var dedik. Bunun dışında artık e, Result View'a geldiğimizde şöyle içeriğini de görürsek yani kullanıcıya denklemin çözümünü sunuyoruz burada. E, genel olarak zaten kullandığımız tema e, kartlar şeklinde. E, zaten uygulama çalışırken de göreceksiniz. Gördüğünüz gibi buradaki kodlarımız da bu şekilde. İşte e, butonlarımız, e, çözüm adımlarımız. Hata çıkması durumunda e, burası, bu kısmımız devreye giriyor. E, sonuçlar kısmında da bu şekilde. E, bu zaten dediğim gibi uygulama çalıştığında daha net anlaşılacak. E, gerekli kodlar böyle. Adımları da bu şekilde göstermeye çalıştık elimizden geldiğince. E, genel olarak zaten bir e, delta hesaplaması yapılıyor. Delta'nın hesaplamasından e, sonra delta'nın e, sıfırdan küçük, büyük ya da eşit olma durumuna göre, bir yandan da kodları göstereyim. Büyük eşit olma durumuna göre E, köklerimizi belirliyoruz. Köklerin bulunmasında kullanılıyoruz yani o bilgiler. E, göründüğü gibi devam ettiğimizde de burada da e, gerekli kodlarımız var. Hocam, çok özür dilerim, araya giriyorum. Burada A P I kodlarını göstermeyi unutmuşum da. Gördüğünüz gibi A P I kodları da bu şekilde. E, ayrıyetten e, Docker'a yükleyip yani A P I'nin bilgisayardan bağımsız çalışmasını sağlamaya çalıştık. E, Docker'a yükleyip oradan da burada e, render nokta com adındaki site, site sayesinde de internete yükleyip yani dediğim gibi bilgisayardan bağımsız çalışmasını sağladık. Yani bu kısım da bu şekilde. Görüldüğü üzere kodlar da zaten bu şekilde. Bol bol da burada MathFormatter kullandık. Kendi class'ımız olan. Ee, burada da ekstradan bir e, model olarak şurayı göstereyim. Şu an şeyini bulamadım da. Tabii bunlar dediğim gibi diğer A P I'leri kullanmaya niye, normalde niyetimiz vardı ama başarısız olduğu için bu kodlar biraz gereksiz oldu. Burada sadece zaten model namına sadece bu kısım çalışıyor. Ee, onun dışında tekrar Result View'a gelirsek göstermediğim bir kısım galiba kalmadı. Evet, tekrar soldan da kontrol ediyorum. Newton'u zaten kullanmadık. Matematik service'imizi gösterdik. Ee, bir keyboard'umuzu kendimiz yaptık, onu gösterdik. Math Formatter'ı zaten ilgili dönüşümleri yapmak için matematiksel veri, e, sembolleri vesaire kullanabilmek için kullanmıştık. E, loading view'imiz bunu gösterdik bunda. E, onun dışında da yani söyleyeceklerim bu kadar. Bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Teşekkür ederim.